Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber herhangi bir kişiyi elemeyi deneyeceğiz. Mavi mi eleyeyim, pembeyi eleyeceğim. Zeynep, sesini kısar mısın? Böyle bu Allah. Bakın, internetten dolayı ben bazen düşüyorum alta. Aynen. Aynı bak yine. İnşallah hiç kimse bana ateş topu falan atmaz. Allah. Ne oluyor burada? Atlar mıyım? Bence atlayamam. Biz garantiye alalım. Aa, adam yok. Adam yok lan. Ama bir dakika, şu an video olmadı. Dur ya. Hayır, adamı elemem gerekiyor. Hayır. Pembe neredesin? Pembe nerede, olamaz. Tamam ama yatağını kırdık sonuçta. Bence o da bir başarı. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay. Abone ol, like at. Bir dakika. Abone ol, like atmayı unutmayın ama. Hop. Bakın hemen şu yandakine de God Bridge yaparak gideyim mi? Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay. Abone ol, like atmayı unutmayın.